Merhaba sevgili yay ve yükselen yaylar, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için Nisan iki bin yirmi beş aylık öngörü almaya çalışacağız. Bakalım enerji alanlarınızda ve olasılıklar alanlarınızda nasıl bir e, akış var ve biz nasıl e, bir e, öngörü alacağız. Hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Birebir senaryolarınız ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki bu okumalar genel ve kolektiftir. Ve bakalım yay ve yükselen yaylar için nasıl bir akışla Nisan iki bin yirmi beş açılış yapıyor. Bazı zorluklar sizler için e, bitmiş gibi görünüyor. Evet, e, zorlu bir süreçten geçmişsiniz. E, o zorlu sürecin tortuları belki hala kendisini hissettiriyor olabilir. Ancak Nisan ayında çok daha iyimser ve önünüze çok daha, nasıl desem, e, evet iyimser diyelim, e, bakabiliyorsunuz, önünüzü görebiliyorsunuz ve E, anlam e, vermeseniz de bir şekilde kötü günlerin geride kaldığını e, içgüdüsel olarak biliyorsunuz, bunu hissediyorsunuz. Bazılarınız için Bazılarınız için eski gücüne kavuşma zamanı gelmiştir. Bazılarınız için yay ve yükselen yaylar e, çok etkili dostlarınızla beraber e, yeni bir takım e, işte e, gündemlere doğru adım atabileceksiniz. Bunu e, bu gündeminizde olacak. E, güven tazelemişsiniz hem kendinizde hem çevrenizde e, hem de kendi yaşam alanınızda güven, e, güvenli ve stabil e, e, ve stabiliteyi de aslında tesis etmişsiniz ve bu da size çok büyük bir rahatlık veriyor. İşte bu e, adımları atıyorken yay ve yükselen yaylar Nisan ayında belki de her zamankinden daha fazla e, göklerin desteğini hissedeceksiniz e, ve belki de her zamankinden daha fazla işte o e, nasıl desem o e, evrensel sevgiyi de, evet ve kendimi tekrar ediyorum, desteği de hissedeceksiniz. Bu sizin e, duygusal hayatınıza yansımasını vereceği gibi aslında yay ve yükselen yaylar e, bu sizin birebir e, ene, e, parasal kanalı, para kanalınızın genişlemesine yansımasını verecek ve bu da size uzun zamandan beri özlemini çektiğiniz ve çok sevdiğiniz özgürlüğünüze e, bir adım daha yaklaştığınızı e, göreceksiniz. Bu da tabii ki size oldukça mutluluk verici bir durum e, gibi görünüyor. E, para, e, iş, kariyer ve para alanında birebir ne gibi gelişmeleriniz olabilir diye sorduğumuzda Tota destesine bakalım nasıl bir dönüş alacağız akışınızdan. Yay ve yükselen yaylar, ortalama sekiz ay önce neyin tohumunu ektiyseniz şu anda filizlenmeye başlıyor ve bundan sekiz ay sonrası için de size iyi işaretler veriyor. İş açısından, kariyer açısından ve parasal e, açıdan. Otoriteyle ve özellikle e, evet patron otoritesi, müdür otoritesi veya devlet otoritesi ile e, ilişkileriniz söz konusu ve burada bir iyileşme de e, söz konusu. E, burada e, tab- tabii ki iyileştirilmesi gereken bir şey var ise akışınız e, sizi destekliyor ve sekiz ay önce başlattıysanız şu anda da bunu iyileştiriyorsunuz ve sekiz ay sonrasına kadar da e, bu otorite ile e, aranızda çok evet verimli bir e, ilişki oluşumu e, hem e, oluşmuş diyebiliriz hem de e, devamı içinde şu andaki oluşumlar sizin açınızdan e, pek verimli diyebilirim. Yine etkileme açısından iş ve kariyer alanında e, özellikle zihinsel, yani beyaz yaka olarak zihinsel olarak emek verenleriniz kendini ortaya koyabilecek, belki de çok hızlı giriş yapabilirsiniz. Ancak dikkat etmelisiniz, bu gücü kontrol etmeyi öğrenmelisiniz. Yoksa bir kaşık suda fırtınayı koparıp daha sonra susuz kalma gibi, yani işte nasıl desem verisiz kalma ya da evet öyle diyelim bir duruma gelebilirsiniz. Başlatmış olduğunuz bütün e, işbirlikleriniz size, pardon, <coughs> geri geldim. Başlatmış olduğunuz bütün işbirlikleriniz size nasıl desem bir olgu ile bir işte e, ortak bir e, olgu diyelim, ortak bir proje, ortak bir meyve. Yani e, güzel geri dönüşleriniz var yay ve yükselen yaylar. Bütün bunlar da oluyorken siz bir tevazu içinde kendinizi saklamayı tercih edebilirsiniz ya da kendinizin daha da iyi bir formunu ya da evet kendinizin daha da iyi bir versiyonunu ortaya çıkarmak için e, belki de e, biraz daha kendi içinize e, geri çekilebilirsiniz.
Evet, tevazu çok güzel bir şey fakat fazlası da gizli kibire giriyor. Eğer övünecek bir başarınız var ise bunu e, tabii ki e, abartmadan yapabilirsiniz. Öyle bir kapasiteye sahipsiniz. E, yay ve yükselen yaylar ve bunun için de destekleniyorsunuz. Bakalım ilişkiler, birebir ilişkiler e, açısından gerek özel gerek sosyal ilişkilerinizde nasıl bir akışınız var? Yay ve yükselen yaylar. Özel ilişkilerinizde bazılarınız için e, belki de e, çözüm vaktidir. Çözüm bulunamasa da belki de bir ayrılık vaktidir. Fakat bu ayrılık yeni bir başlangıcın da e, müjdesi e, olabilir. Ee, özel e, ilişkinizde e, belki de kendinizi istediğiniz gibi ifade edemediğinizi de düşünüyor olabilirsiniz. Ama aynı zamanda da belki de karşı tarafa hak ettiğinden fazlasını verdiğinizi de fark edebilirsiniz. Ee, burada yine işte bir otorite geldi. Eril otorite kendisini bir şekilde kanıtlamaya çalışacak yay ve yükselen yaylar. Ee, ve buradan da ne gelebilir, ne bekleyebilirsiniz? Eğer ki biz doğru isek ve kendimizi doğru anlattıysak, karşımızdaki insan kendisini bize doğru anlattıysa e, ve biz birbirimizi doğru anladıysak buradan bir devam enerjisi çıkar. Fakat eğer ki e, vakit tamam enerjisi ile ayrılık enerjisi başka bir şeye yer açmak için de geldiyse, evet, buna da direnmememiz gerekiyor. E, yay ve yükselen yaylar, burada önemli olan biz kendimiz ne istiyoruz, biz kendimiz ne düşünüyoruz ve kendimiz için nasıl bir e, adım atmak istiyoruz. Bunları göz önünde bulundurarak belki de daha kolay buralardan e, geçebiliriz. Ve şimdi son olarak kapılara bakalım. Sizler için hangi kapılar açık olabilir ya da hangi kapılar önünde bir ihtimal bekletiliyor olabilirsiniz? Onu görelim. Yay ve yükselen yaylar.
Beklenmedik, beklenmedik evet hediyeler ve sürprizler zamanı. Bu kapılar bizlere açık ve beklenmedik zamanda elbette ve bakın verdiğimiz değeri biz geri alıyoruz ya da geri şöyle söylemek istiyorum. Verdiğimiz değeri biz geri alıyoruz ya da o değeri görüyoruz. Burada ne demiştik? Kendimiz için esas ne istiyoruz ve nasıl bir adım atmak istiyoruz? Çünkü biz kendimize vermiş olduğumuz değerle aslında dışarıdaki insanlar ya da dünyanın bize vermiş olduğu değeri bu şekilde e, bu şekilde işte e, oluşturuyoruz. Öyle söylemek istiyorum. Değer kapılarımız açık sevgili yay ve yükselen yaylar ve e, burada belki de şöyle de bir durum var bazılarınız için. E, çok uzun zamandan beri e, rüyasını gördüğü ya da hayalini kurduğu e, maddi bir takım e, evet olguların da önlerine gelebileceği kapılar da açık olabilir. Yani e, bu ev olabilir, araba olabilir, birebir hayallerimizin aslında gerçekleşebileceğini gösteren bir takım kapılar da açık olacak. O yüzden de e, ne diyelim, e, güzel hayaller var olsun, güzel hayaller var edelim ve o hayallerimizi yaşatalım. İşte böyle bir akışınız vardı Nisan ayında yay ve yükselen yaylar. Umuyorum ki e, beğendiniz, umuyorum ki faydalı buldunuz. Kendiniz için, kendiniz için e, gönlünüzden geçirdiğiniz her şey gündeminiz olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki burç okuma videosunda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.